Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Buyur erenler. Eyvallah. Hoş geldin erenler. Buyur. Dergaha kabul edilmek istenilen muhibban, derviş olmak istediği zaman ilk geleceği yer matbakhanedir. Matbakhanede Ateşbaz Dede veya Ahçıbaşı Dede tarafından Sakapostu denildiğini, denilen yere getirilir. Nevniyaz olarak orada üç gün oturtulur. Orada üç günlük süreyi doldurması beklenir. Ve bu arada o üç günlük süreyi doldurduktan sonra dergaha kabul edilir. Şimdi yavaş yavaş sonra hızlı. Sema tahtasını görüyorsun. Sema öğrenmesi gereken dervişan önce sema öğretim öğrenmesinin nasıl olacağını öğretisini Kazancı Dede'den veya Ahçıbaşı Dede'den öğrenir. Daha sonra sema öğrenmek için sema tahtasının üzerine çıkar. Sema tahtası üzerinde çark atmayı ve sema etmeyi, kol açmayı öğrenen semazen adayı daha sonra tennüreyi giyer. Tennüre bildiğimiz gibi ölmeden ölmeyi anlatan kefeni andırır. Ve tennüreyi giydikten sonra sema tahtasının üzerinde tekrar sema açmayı, tennüreyi açmayı öğrenir, sema etmeyi öğrenir. Eyvallah. Ver selamı yavaşça. Tamam. Eyvallah. İn tahtadan. Tamam.
Bu süre içerisinde Nevi Niyaz'ın dergah içerisinde bazı görevleri vardır. Öncelikle bu görev meydancılıkla başlar ve devam eder gider.